Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosu ile yine karşınızdayım. Çoğunuzun beklediği bir video. Sürekli YouTube yorumlarında görüyorum. İşte bu güncellemeden sonra en hızlı gelişen gençler kaşifte nasıl buluruz, kimler var diye sürekli sorular geliyor, kimi önerirsin diye. Bunu değerlendirip güzel bir 25'lik bir hem hızlı gelişen hem de çok faydalı olan gençleri seçtim arkadaşlar. Sizin de aklınıza gelen varsa mutlaka bu videonun altına yazın ama ben kesinlikle 25'inde kim hangisini alırsanız alın takımıza çok faydalı olacağını düşünüyorum ki çoğu zaten bizim tarafımızdan denenmiş, geliştirilmiş. Bakın geliştirmek çok önemli. Geliştirmezseniz sıkıntı. Bu arada beni ilk defa izliyorsanız Hamza Ayaz Adriano YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza ve kaşiflerde nasıl bulabiliriz? Görsel anlatımlı olarak anlatacağım. Bu arada direkt atlamayın çünkü buradaki şeyle mobile'deki, buradaki kaşifteki aramayla mobile'deki aynı tutmuyor. Sesli anlatacağım. İyi dinleyin, atlamadan gidin. Faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi gençlerimize geçelim. Şimdi ilk önce benim sürekli aldığım bir oyuncu ve çok da faydasını gördüğüm ve çok hızlı gelişen bir oyuncu arkadaşlar. Ansu Fati. Ansu Fati'yi nasıl bulacağız onu anlatacağım şimdi. Forvet. Burada kanat forveti seçiyorsunuz. Unutmayın burayı. Burada kanat forvet burada olmadığı için arkadaşlar seçmiyorum. Kanat forvet 75-84 arası. Yaşı tabii ki 25'ten küçük. Burada İspanyol'u buluyoruz arkadaşlar. İspanyol neden çıkmadın? Direkt İspanyol yazalım o zaman. İspanyol. Burada da İspanya Ligi'ni seçtiğinizde arkadaşlar bastığınızda Ansu Fati önünüze gelecek. Sıradaki genç yeteneğimiz yine forvet arkadaşlar. Hudson Odoi daha doğrusu. Arkadaşlar ben aldım bunu. Arjantin Ligi'nde bayağı faydasını gördüm ve çok hızlı gelişiyor. Bayağı da güzel gol atıyor arkadaşlar. Bunu nasıl bulacağız? Forvet sahte 9. Burayı sahte 9 yapıyorsunuz. Unutmayın. Burayı yine 75-84. Burası 25 yaş altı. Zaten oyuncularımız hepsi 19 yaş altı ve çok hızlı geliştiği için. Buradan arkadaşlar İngiliz hemen şöyle yazalım karışmadan. İngiltere'yi de buradan seçtiğinizde şöyle İngiltere burada yok mu? Tamam buluruz. İngiltere'yi de buradan seçtiğinizde İngiltere yok. Buradan İngiltere'yi seçerseniz arkadaşlar İngiliz olarak yani İngiltere bu şu an çıkmadı niyeyse onu anlamadım. Şurada normalde olması lazım tercih edilenlerde. İngiltere seçtiğinizde Hudson Odoi karşınızda arkadaşlar.
Sıradaki yeteneğimiz bir defans arkadaşlar. Yine çok hızlı gelişen bir defans burada. Burada tabii yine çıkmadığı için defans, markajcı defans arkadaşlar. Diakite'yi bulacağız. Çok hızlı gelişiyor burada dediğim gibi. Defans, markajcı defans arkadaşlar. Burası yine 75-84, direkt 75 olarak geliyor. Buraları hemen hızlıca geçeyim. Fransız, evet Fransız, pardon bu arada. Fransa'yı da buradan seçtiğimizde direkt karşımıza Diakite geliyor. Mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Çok hızlı gelişiyor. Siz de deneyin. Sıradaki defansımız her alanın mutlaka yine büyük fayda gördüğü bir oyuncu. Vinicius Junior, yani Real Madrid kanat forveti arkadaşlar. Dediğim gibi zaten forvet, kanat forveti 75-84. Buralar tamam zaten. Burada Brezilya'yı seçiyorsunuz arkadaşlar. Brezilyalı. Burada da İspanya'yı seçtiğinizde direkt karşınıza Vinicius Junior geliyor. Şöyle bastığınızda mutlaka tavsiye ederim. 79 olarak geliyor arkadaşlar. Bu arada değeri de 10.6 ile yani 11 milyon falan arası geliyor ama kesinlikle tavsiye ederim. Güzel gelişiyor. Sıradaki yeteneğimiz arkadaşlar bir orta saha. Saka. Tam ismini unuttum. Ha, Bukayo neymiş o? Bukayo Saka, pardon. Arsenal'in orta sahası zaten belki biliyorsunuzdur. Orta sahayı seçiyoruz arkadaşlar. Hücumcuyu buradan seçiyoruz. Burada yokmuş, gene göremedim. 75-84 burası kalıyor, buralar aynen bu şekilde. Burada da İngiliz yine. Pardon, İngiliz. Arkadaşlar burayı da yine şöyle tercih yapayım. Burayı da İngiltere seçiyorsunuz ve Saka karşınıza geliyor. Kesinlikle 18 yaşında çok hızlı gelişiyor. Tercih edin arkadaşlar mutlaka. Sıradaki oyuncumuz yine bir gol makinesi arkadaşlar. Çok hızlı gelişiyor bu da. Martinelli. Tabii ki Arsenal'in forveti arkadaşlar. Onu nasıl buluyoruz? Forvet sahte 9 burada seçiyoruz. Unutmayın burayı, sahte 9. 75-84 76 olarak geliyor bu arada. Buradan Brezilyalı yapıyorsunuz arkadaşlar. İngiltere'yi buradan yine seçiyorsunuz ve Martinelli karşınıza geliyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Sıradaki oyuncumuz bir orta saha arkadaşlar. Ryan Cherki. Belki almışsınızdır, belki biliyorsunuz ama çok hızlı gelişiyor. 16 yaşında zaten. Buraya orta saha seçiyorsunuz arkadaşlar. Hücumcu orta saha. Unutmayın burayı. Hücumcu yapıyorsunuz. Tercih tabii ki 65, 74, 74 olarak geliyor ama 16 yaşında olduğu için çok hızlı gelişiyor arkadaşlar. Bunu mutlaka atlamayın. Tavsiye ederim bunu. Bu oyuncuyu mutlaka deneyin.
Bir takımınızda alın, geliştirin, görün. Bakın Lige 3'ün kala olan oyunlarda mutlaka alın. Çok hızlı gelişiyor. 80'i geçer büyük ihtimalle lig başlayana kadar. Tavsiye ederim, çok hızlı gelişiyor. Benim liglerimde ekip arkadaşlarım alıyordu ve bu oyuncu bize hoplatıyordu. Sıradaki oyuncumuz yine bir orta saha arkadaşlar. Reinier, Real Madrid'in orta sahası, genç orta sahası. Bu da çok hızlı gelişim sağlıyor ve güzel de asistler yapıyor arkadaşlar. Ben aldım, bayağı memnun kaldım. Size tavsiye ederim. Burası yine orta saha, hücumcu orta saha. Burayı 75-84 seçiyoruz. 75 olarak geliyor. Burada yine yaş aralığı böyle. Brezilyalı yazıyoruz milletine. Ve İspanya'yı arattığımızda arkadaşlar Reinier karşınızda, mutlaka tavsiye ederim. Deneyin. Sıradaki oyuncumuz defans sağ bek arkadaşlar. Bayern Münih'in sağ beki ve her oyunda mutlaka herkesin aldığı da müthiş gelişen bir defans. Burayı defans yapıyoruz. Burayı ileri çıkan, unutmayın, ileri çıkan defans olarak seçiyoruz. Burada arkadaşlar 79 olarak geldiği için 75-84 aralığı, Kanadalı. Burayı tercih yok yapıyoruz. Çünkü Almanya Ligi lisansı olmadığı için arkadaşlar burada tercih yok. Aynen bu şekilde bırakın. Davies'i alın. Kesinlikle sizi utandırmayacak. Çok iyi de asist yapıyor. Sıradaki oyuncumuz arkadaşlar yine 17 yaşında bir orta saha. Camavinga. Almışsınızdır mutlaka. İlla ki biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Burada defansif orta saha olarak işaretliyorsunuz. 75-84-77 olarak geliyor. Milleti tabii ki Fransız ve kesinlikle alın arkadaşlar. Çok iyi gelişiyor. Asist özelliği de yüksek, ön libero olduğu halde bayağı takıma faydası var. Fransız Fransa dediğinizde Rennes de Camavinga karşınıza geliyor. Alan hayrını görsün şimdiden. Sıradaki oyuncumuz yine bir gol makinesi. Lyon'dan Monaco'ya geçmişti. Gupez arkadaşlar alın. Bu da çok iyi, verimli bir orta forvet. Buraya arkadaşlar kanat forvet olarak yine seçiyorsunuz Gupez'i. Çok iyi de verimi var arkadaşlar. Tavsiye ederim. 65-74 olarak seçiyorsunuz. Öyle çok hızlı gelişiyor yine. Fransız yine burada ve Fransa Ligi'ni seçtiğinizde gol makinesi karşınıza geliyor arkadaşlar. Almadıysanız tavsiye ederim. Unutmayın, burası kanat olacak stili.
Karşımızda yine bir gol makinesi arkadaşlar. Forvet. Fırsatçı golcü. Unutmayın burayı, fırsatçı golcü. Eskiden 75-84 arası, şimdi düşürdüler çok alınınca. 65-74 ve 74 olarak geliyor arkadaşlar. Hilozek. Mutlaka alın. Bayağı gol atıyor. Benim videolarımda da vardı zaten. Burada arkadaşlar Çek Cumhuriyeti'nde oynadığı için Çek zaten Çek futbolcu. Burayı da Çek Cumhuriyeti'ni seçtiğinizde Hilozek karşınızda, mutlaka alın. Gol barı ya 20 gol barajına mutlaka geçiyor. Geliştirmeniz lazım. Bir gol makinesiyle yine karşınızda arkadaşlar Joao Pedro, Watford'un forveti. Brezilyalı bu kardeşimiz de bayağı alanların faydasını gördüğünü eminim. Burada yine fırsatçı golcü arkadaşlar. Unutmayın burayı. 75-84 zaten 74 olarak geliyor. 18 yaşında ve çok hızlı gelişiyor. Brezilyalı. Burada arkadaşlar İngiltere Premier Ligi seçiyorsunuz ve Joao Pedro karşınızda. Bu oyuncular arkadaşlar tamamı uygun fiyata ve çok hızlı gelişiyor. Mutlaka değerlendirin, unutmayın. Sıradaki yine bir golcü. Bu Bayern Münih'in golcüsü Zirkzee. 19 yaşında arkadaşlar. Yeni zaten 19'una bastı. Normalde 18 olarak giriyordu karşımıza. Zirkzee'yi nasıl bulacağız arkadaşlar? Fırsatçı golcü yine burayı seçiyoruz. Unutmayın siteli fırsatçı golcü. 65-74 olarak yapıyoruz. 74 olarak geliyor. Bu 74'lere takılmayın. İnanın o kadar hızlı gelişiyor ki bunlar. Yani sizin ilk 11'inizi çok rahat giriyorlar. Burada tercih yok yapıyoruz. Almanya Ligi'nin lisansı olmadığı için ve Almanya'da unutmayın sadece Bayern Münih oyuncuları çıkıyor. Bayern Münih takımı harici oyuncu aratmayın. Boşuna kaşif hakkınız gitmesin. Sıradaki oyuncumuz yine bir golcü Mason Greenwood. Manchester'da ilk 11 oynuyor. Bayağı da adından söz ettirmeye başladı. Eminim 2-3 yılda sonra yine daha da büyük bir takıma ve hani Barcelona'ya kadar gidebilir bu oyuncu. Kesinlikle güzel oynuyor. Bayağı da kendini geliştirmiş. Onu nasıl bulacağız arkadaşlar? Forvet, fırsatçı golcü yine. Unutmayın burayı. Fırsatçı golcü. 76 olarak geliyor. 75-84 arası arkadaşlar. Burada İngiliz yazıyorsunuz. İngiliz. İngiltere'yi ben seçemiyorum. Siz seçersiniz. İngiltere'yi seçtiniz arkadaşlar. Mason Greenwood karşınıza geliyor. Mutlaka deneyin. Tavsiye ederim. Yine bir golcüyle ekranlarınızdayız arkadaşlar. Gabriel Veron. Çok artık liglerin vazgeçilmezi oldu bu Gabriel Veron. Bayağı da zaten iyi gelişiyor ve katkısı da çok yüksek. Arkadaşlar bunun stilini kanat yapıyorsunuz. Unutmayın lütfen kanat olarak. 75, 84 ve 75 olarak geliyor.
Brezilya Ligi'nde zaten kendisi Brezilyalı ve Brezilya yazdığınızda Gabriel Veron karşınıza gelecek. Büyük ihtimalle herhalde Arsenal'e gitmiş. Ona da hayırlı uğurlu olsun. Futbol yaşantısı da inşallah adından çok söz ettirir ve biz de onu doya doya izleriz. Sıradaki oyuncumuz müthiş gelişen bir oyuncu. Ihattaren, Muhammed Ihattaren, PSV'nin orta sahası arkadaşlar. Onu nasıl bulacağız? Orta saha, hücumcu orta saha. Burayı da 75-84 yapıyoruz. Zaten 75'te geliyor ve çok hızlı gelişiyor. Ben bayağı memnunum. Asist krallığına falan da oynuyor arkadaşlar. Hollandalı diyorsunuz ve buradan da Hollanda Ligi'ni seçtiğinizde direkt Ihattaren karşınıza geliyor. Orta saha olarak kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Çok hızlı gelişiyor ve uygun fiyata. Sıradaki yine bir gol makinesi arkadaşlar. Naci Ünüvar. 72 olarak alıyorsunuz. 16 yaşında ve çok hızlı gelişiyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Alın, gol makinesi cidden geliştirirseniz çok büyük faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Yine bu forvet sahte 9 olarak seçiyorsunuz burayı. Unutmayın. Naci Ünüvar için sahte 9 yapıyorsunuz ve bu ara bayağı popüler arkadaşlar. Herhalde iki oyundan bir tanesinde mutlaka var ve çok hızlı gelişiyor. 72 olarak dediğim gibi geliyor. Çok da verimli bir oyuncu. Burayı Hollanda seçiyorsunuz arkadaşlar. Yine burada Hollanda 2. Ligi unutmayın. Hollanda 2. Ligi demezseniz, çünkü Ajax'ta oynuyor ama Ajax'ın altyapısında oynuyor. Ajax, yani Young Ajax'ta, Young Ajax Hollanda 2'de olduğu için tamamen böyle aratıyorsunuz. Naci Ünüvar karşınıza geliyor. Tavsiye ederim arkadaşlar, 16 yaşında gol makinesi. Sıradaki oyuncumuz arkadaşlar yine hızlı gelişen bir orta saha. Onu nasıl bulacağız? Orta saha Masenga, Noah Masenga diye geçiyor. Bayağı da güzel ve hızlı gelişiyor arkadaşlar. Bunu da tavsiye ederim. Kesinlikle alın. Burada stili iki yönlü seçiyorsunuz. Burada var mı yokmuş. Çok yönlü büyük ihtimalle iki yönlü diye geçiyordur. Burada iki yönlü olarak seçiyorsunuz arkadaşlar. 75 olarak geldiği için 75-84. Burada milletini arkadaşlar Fransız seçiyorsunuz. Burada da var mı bilmiyorum ama varmış. İngiltere 2. Lig. Evet. İngiltere 2. Lig. Böyle bastınız arkadaşlar. Masengo geliyor. 18 yaşında çok hızlı gelişiyor. Ön libero olarak da kullanabilirsiniz. Bayağı verimli. Bilginiz olsun. Takıma katkısı çok fazla. Sıradaki oyuncumuz arkadaşlar defans oyuncusu. Listede forvetten gidiyoruz. Fark ettim ama gelişmesi için hem uygun forvet hem orta saha hem de defanslardan baktım. Hızlı gelişen ve faydasını gördüğümüz oyuncuları aldım. Şimdi Pavlovic'i nasıl bulacağız arkadaşlar? Defans, markajcı defans, burayı unutmayın. Markajcı defans. 75-84 yapıyorsunuz. 75'te geliyor. Ve burada Sırp seçiyorsunuz arkadaşlar. Sırp.
Burada da Sırp Ligi'ni seçtiğinizde, Sırbistan Ligi. Sırbistan Ligi'ni seçtiğinizde Pavlovic geliyor arkadaşlar. 19 yaşında, hızlı da gelişiyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi lige 3 gün olan liglere girdiğinizde bu oyuncular hem ucuz hem de çok hızlı gelişiyor ve çoğu insan da bilmiyor. Tavsiye ederim, alın. Sıradaki oyuncumuz yine bir gol makinesi. Gerçi bazı oyunlarda gol makinesi, bazı oyunlarda çamaşır makinesi. Ben bunu 123'e kadar galiba geliştirmiştim. 17 yaşında forvet Pedri arkadaşlar. Pedri'yi nasıl bulacağız? Forvet, kanat forvet. Yani bayağı verimi var ama bazen de yani beklediğimiz performansı sergilemiyor. İnişli çıkışlı ama %70 çıkışlı arkadaşlar. O yüzden bence denenir. Pedri'yi nasıl bulacağız arkadaşlar? İspanya 2. Ligini basıyorsunuz. Las Palmas'ın oyuncusu. Hem uygun fiyata hem de genç olduğu için bence alın. Tavsiye de ederim forvet olarak. Yani Fati, Pedri, bunlar, Gabriel Veron cidden en çok rağbet gören isimlerin başlarından geliyor arkadaşlar. Bence siz de değerlendirin. Sıradaki oyuncu yine bir gol makinesi arkadaşlar. Pek tercih edilmiyor ama bence forvet, hani bu ilk ön planda kafadaki forvetler gittiğinde bunu alabilirsiniz. Pietro Pellegrini arkadaşlar, Monaco'nun genç golcüsü. Onu nasıl bulacağız? Forvet, fırsatçı golcü arkadaşlar. 65-74 bayağı uygun da fiyata geliyor. İnanın çok hızlı gelişiyor. Ben tavsiye ederim. Alıp almamak sizin elinizde. İtalyan. Burayı da Fransa Ligi seçiyorsunuz arkadaşlar. Gol makinesi Pietro Pellegrini karşınıza geliyor. Kimse almıyor. Emin olun, alın, pişman olmayacaksınız. Sıradaki yine bir gol makinesi arkadaşlar. Herhalde 7'den 70'e alıp da verim almayan yoktur arkadaşlar. Rodrigo, Real Madrid'in kanat forveti. Onu nasıl bulacağız? Ve takımımızda mutlaka olmazsa olmazlardan biri olsun bu. Unutmayın. Rodrigo kanat forvet olarak geliyor arkadaşlar. 79 olarak ekranlarımıza geldiği için 75-84. Yaşı genç. Burada Brezilyalı gene. Brezilyalı. Burada da İspanya'yı seçiyorsunuz arkadaşlar. İspanya var değil mi? Aynen, İngiltere yoktu. İspanya'yı seçtiniz arkadaşlar. 11 milyon falan arası ama çok hızlı gelişiyor ve gol makinesi, çoğu ligde de gol kralında oynuyor büyük ihtimalle tahmin ettiğim. Rodrigo çok da verimli bir oyuncu. Mutlaka alın bunu.
Sırada da arkadaşlar Tavares kardeşler var. Tabii ki bize lazım olan Thomas Tavares. Defans oyuncusu arkadaşlar. Onu nasıl bulacağız? Mutlaka bakın, unutmayın. Thomas Tavares. Unutmayın bunu. İleri çıkan olarak burayı seçiyoruz arkadaşlar. 19 yaşında, 75 geldiği için 75-84 arası. Burada arkadaşlar Portekiz'i seçiyoruz. Portekiz'de ve Portekiz Ligi'ni seçiyoruz. Benfica'nın sağ beki arkadaşlar Tavares kardeşlerden Thomas Tavares karşınıza geliyor. Arkadaşlar bu son videomuz, son yeteneğimizdi. İnşallah sizler de bu oyuncuları hem uygun fiyata alıp da hem de geliştirip de faydasını görürsünüz. Aklınıza gelen oyuncular, yani benim de aklıma gelmeyen belki oyuncular vardır ama bunlar tamamen alınıp da denenen oyuncular arkadaşlar. Bir bakın siz de yorumlara ekleyin. Şunun faydasını gördüm, şöyle oldu, böyle oldu gibi yorumlar yaparsanız sevinirim. Buradaki oyuncular tamamen ekip çalışmasıyla seçilmiş oyuncular. Artı liglerde mutlaka faydası görmüş oyuncular arkadaşlar. Beni ilk defa izliyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha bu OSM adına neler var neler YouTube kanalımda şöyle bir inceden geçeyim. Reklam iyidir. Burada Hamza Ayaz Adriano YouTube kanalıma geliyorsunuz arkadaşlar. Takip ediyorsunuz. İletileri açıyorsunuz. Burada bildirimleri açıyorsunuz ve siz de bizim OSM taktiklerimiz, OSM liglerimiz, bunlara katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunları izleyip de OSM adına kendini geliştirebilirsiniz. Kendinizi pardon, özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.